Sani Konukoğlu Hastanesi yoğun bakım ünitesinde oksijen cihazı kaynaklı çıkan yangında hayatını kaybedenler arasında eski Nizip Sekili Belediye Başkanı ve halen AK Parti Nizip Belediye Meclis Üyesi Ali Saffet Kanpolat olduğu öğrenildi. Feci olayda hayatını kaybeden Kanpolat'ın Covid-19 tedavisi gördüğü hastanede durumunun kötüleşmesi üzerine ise yoğun bakım ünitesine alındığı ve bir süredir yoğun bakımda tedavisinin sürdüğü öğrenildi.
Devam ediyor. Ne yazık ki sabah saat 4.45 sıralarında meydana gelen patlamada 8 vatandaşımız kaybetti hayatını. Hayatını kaybeden hastaların, vatandaşların yakınları da hastanenin yanına, hastanenin olduğu bölgeye akın etmeye başladı. Üzücü bir gelişme. Kameraman arkadaşım da aktarıyor size. Hasta yakınları, hayatını kaybedenlerin yakınları şu an olay yerinde, hastanenin olduğu yerde. Ne yazık ki bu 8 vatandaşımız hayatını kaybetti. Güne üzücü bir haberle başlamış olduk. Sabah saat 4.45 sıralarında meydana geldi patlama.